Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Ya Rabbi kolaylaştır, zorlaştırma. Rabbi temmim. Rabbim tamama erdir. Nasıl bir bil hayır, hayırlı bir şekilde bitirmeyi bize nasip eyle. Bana da dinleyen arkadaşlarıma da inşallah. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yeni bir dersle birlikteyiz. Burada Allah lafzı görüyorsunuz arkadaşlar. Bütün sayfada gösterilen, kırmızı harflerle gösterilen Allah ismidir. Lafzatullah dediğimiz Allah'ın özel ismidir arkadaşlar. Allah'ın özel isminin bir iki kaidesi var arkadaşlar. Okunması gereken bir kaidesi var yani özel isim olduğu için özel okuma durumları oluyor arkadaşlar. Allah lafzının kalın okunduğu yerler var, ince okunduğu yerler var arkadaşlar. Kalın okunduğu yerler <coughs> efendime söyleyeyim, Allah lafzından önceki harfin harekesi eğer üstün ve ötre ise, hangi hareke? Yani harf fark etmez. Ne olursa olsun arkadaşlar. Yeter ki üstün veya ötre almış olsun. O takdirde Allah lafzı kalın okunur. Ama esre almış ise Allah lafzından bir önceki harf, hemen önceki harf esre almışsa ince okunur arkadaşlar. Örneklerden bunu daha iyi anlayacağız. Başlayalım mı arkadaşlar? Hadi bakalım, sizler de bana eşlik edin. Emin olun bu konunun da ne kadar çok basit olduğunu göreceksiniz. Allah'ın izniyle Kur'an-ı Kerim'de de Allah lafzı gördüğünüzde nasıl okumanız gerektiği konusunda az çok bir bilginiz olacak. Vallahi bakın, Allah lafzındaki lam var ya, normalde ince bir harftir ama bu kural gereği, yani Allah lafzının içinde bulunduğu için kendisinden önceki harfin harekesi üstün gelmiş değil mi? Ne dedik? Üstün kalın okutacak. Vav'mış, mimmiş, T'ymiş, B'miş fark etmez hangi harf olduğu. Önemli olan harekesi nedir arkadaşlar? Harekesi ne? Üstün. Bitti. Allah lafzını kalın okuyacaksın. Vallahi, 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 billahi. Bakın. Allah lafzı nerede? Burada. Elifi de bu arkadaşlar. <clears throat> Peki kendisinden önceki harfin harekesine esre. O zaman nasıl okuyacaksın? İnce. Evet, burada üstünde kalın okuduk. Vallahi bak la dedik değil mi? La. Evet, burada bir le, le, le aslına döndük. Lam harfinin aslına döndük. Lam normalde inceydi. Böyle okunmaz. Billahi, billahi. Hani lahi derken de böyle tam ince lehi değil ha. Hani A ile E arasında çıkardığımız, hani lamın önüne elif geldiği zaman A ile E arasında bir ses çıkıyor ya. La.
La, li, lu, la. Oradaki o ses çıkacak. E, A ile E arasında mesela. Billahi, billahi değil. Billahi, billahi hiç değil arkadaşlar. Çünkü önceki harfin harekesi esre. Mantık az çok anlaşıldı değil mi arkadaşlar? Bunun mantığı bu arkadaşlar. 3 tane harekeye dikkat edeceksiniz, bu kadar. Bu harekeler bizim için önemli arkadaşlar. Allah lafzının kalın veya ince okunması noktasında. Tallahi, bakın üstün olduğu için Allah lafzı kalın okundu. Tallahi, tallahi. Ama hocam yani şu elifler geldi ya mesela B'nin önüne. Zaten uzatamam da çünkü elif esre harekesini değil ne üstün harekesini uzatıyor. Burada da uzatamazsın. Tallahi diye T harfini uzatamazsın. Niye? Kendisinde sonraki bak uzatan harften sonra şedde gelmişse arkadaşlar burası önemli. Uzatan harften sonra ki ilk okunacak harften şedde varsa uzatma asla olmayacak. Allah lafzı olmasaydı ta, t olurdu. Ama Allah lafzı gelmiş, şedde almış. Bakın burada şedde var. Direkt şeddeye bağlıyorsunuz arkadaşlar. Tellahi, tellahi. Bakın T ince okuyorsunuz. Tellahi. Evet arkadaşlar. Az çok böyle fikir sahibi oluyoruz, olmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Minallahi, minallahi, minallahi. Allah lafzını kalın okudum. Niye? Kendisinden hemen önceki harfin harekesi üstün olduğu için. Anillahi. İnce okudum. Hemen önceki harfin harekesi esre olduğu için. Anillahi. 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 İndallahi. Evet, artık nun harfini genze atalım. Ne zaman? İhfa harflerinden biri gelirse del harfi ihfa harfi. Şu an bilmenize gerek yok. Şu an sadece kulak aşinalığı olsun diye yapıyorum bunu. İndallahi. Dallah. De. Çünkü del harfinin harekesi üstün. Allah lafzından hemen önceki harf oluyor. Tamam mı? İndallahi. İndallahi diye de okuyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi acemi olduğumuz için sıkıntı yok arkadaşlar. Ama asıl nasıl okunuyor? İndallahi. İndallahi. Devam edelim.
Fillahi. Bakın burada da fi Allahi diye okumaya gerek yok arkadaşlar. Fillahi değil. Fillahi. Bakın Allah lafzından önceki harfin harekesi var mı? Yok. Y'nin harekesi yok. O zaman ondan da önceki harekeye bakacağız. Hangisi esre oluyor? O zaman Allah lafzı esre ise ince okunacak arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Yani bir önceki harfin harekesi yoksa ondan da önceki harfin harekesine bakıyoruz. Esre mi, ötre mi, üstün mü? Ona göre Allah lafzını okuyoruz. Devam edelim arkadaşlar. İlallahi, ilallahi, ilallahi. Burada da arkadaşlar buradaki aynı mantık geçerli. Allah lafzından hemen önceki harfin harekesi yok. Ama ondan da önceki harfin harekesi üstün olduğu için Allah lafzı kalın okunacak ve şu y'den dolayı uzatmayacağız. Şu y'den dolayı da uzatmayacağız arkadaşlar. Direkt Allah lafzına bağlıyoruz. İlallahi, ilallahi. Buna bakalım. Alallahi. Bir öncekinin aynı mantığı. Alallahi, alallahi. İnnallâhe, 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 innallâhe. Yani şedde olması bir şey değiştirmiyor arkadaşlar. Yine biz onu üstün harekesi olarak kabul ediyoruz. Burada onu göstermiş. Devam edelim. İllallahu, illallahu. Normalde illa diye okumamız gerekiyorken kendisinden sonraki harfte şedde olduğu için direkt bağlanıyor. İllallahü. Yani bu şedde gelen harf başka bir harfte olabilir. Bu kuralı değiştirmiyor arkadaşlar. Bir yerde uzatılması gerekiyorken uzatmadan hemen sonraki harfte şedde varsa arkadaşlar ayrı kelimede, işte özellikle şemsi harfler dediğimiz harflerde o zaman direkt bağlıyoruz arkadaşlar. Kafanızda karıştırmak istemiyorum arkadaşlar. Şimdilik bunları böyle bilin arkadaşlar. İllallahu, illallahu, huvallahu, huvallahu, huvallahu. Evet arkadaşlar. Kul huvallahu, kul huvallahu, kul huvallahu. Artık yavaş yavaş ne yapıyoruz arkadaşlar? Bizler şeye ulaşıyoruz. Uzun kelimelere ulaşıyoruz değil mi? Kul huvallahu. Değil mi? Ahad eklesen İhlas Suresinin birinci ayeti olmuş oluyor. Fi sebilillahi, fi sebilillahi, fi sebilillahi. Güzel. Fi sebilillahi, Siz de okuyun aynı şekilde arkadaşlar. Evet. Fi sebilillahi. Niye lam esreli gelmiş? Ondan sonra hemen Allah lafzına bağlanmış. Allah lafzı ince okunacak arkadaşlar. Fi sebilillahi biiznillahi. Pelteyi unutmayalım. Bi, bu elif de harekeli arkadaşlar. Gördünüz mü? Dikkat edelim. Bizni demiyoruz. Biiznillahi. Nun'un harekesi esre olduğu için Allah lafzını ince okuyoruz. Biiznillahi. Biiznillahi. Alimallahu. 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 Çok güzel. Sizler de tekrar edin arkadaşlar. Bakın gördünüz. Basit bir konuymuş arkadaşlar. وَلَكِنَّ اللّٰهَ. Evet, nunun harekesi üstün olduğu için Allah lafzı kalın okunuyor. وَلَكِنَّ اللّٰهَ. وَلَكِنَّ اللّٰهَ. Güzel. Ni'metallahi. Bakın T değil mi? Yuvarlak T üstün gelmişti değil mi? Burada bir şey daha hatırlatayım mı? Biz yuvarlak T'de cezim yaptığımız zaman yuvarlak T neye dönüşüyordu? Evet, bilenler bildi. H harfine. Nasıl? Ni'meh. Bakın T'yi cezimledim. Peki bu T'yi cezimlersem olur mu? Cezimleyelim. Yusebbit. Olmadı. Ni'meh. Ha, yuvarlak T cezimlersek H'ye dönüşüyordu. Bir önceki derse döndüm ben arkadaşlar. Yani bir önceki derslerde. Ama düz T, iki nokta almış düz T, evet H'ye dönmüyordu. Ni'metallahi. <coughs> Ni'metallahi. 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 Güzel arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ve'budullâhe. Ve'budullâhe. Bakın. Şunu da söylemiştim. Dedim ki bir şedde olursa, bak bir de cezim olursa arkadaşlar. Mesela şurada elif var. Ve diye uzatmak geliyor insanın içinden. Ama bu uzatma elifi değil arkadaşlar. Bu elif bu fiilin elifidir. Buradaki fiil var ya, onun elifidir. Bu vav ondan bağımsızdır arkadaşlar. Dolayısıyla buradan buraya geçiş yaparken vav'u uzatmıyoruz. Ve'budullahi.
Ve'budullâhe. Evet, burada da ne yapıyorduk? Bu vav'u uzatmıyoruz. Direkt ayn harfine bağlıyoruz. Ehlullahi, ehlullahi, Resulullahi, Resulullahi, Resulullahi. Burada da ötre geldiği için arkadaşlar. Değil mi? Allah lafzı kalın okunuyor. Yusebbitullahu, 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 esedullahi, esedullahi. Evet, hepsinde önce Allah lafzından önce, buradakilerin hepsinden önce işte ötre gelmiş. Yuridunallâhe. Bakın burada geçişe dikkat ediyoruz. Burada ra harfini uzatıyoruz arkadaşlar. Del harfini uzatıyoruz. Ra harfinin esresini, del harfinin ötresini uzatıyoruz. Yuridunallâhe. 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 Bi'ilmillahi. Bakın burada ince okunuyor. Niye? Çünkü Allah lafzından hemen önceki harfin harekesi esre. Bi'ilmillahi. Bi'ilmillahi. Biiznillahi. Burada da aynı şekilde arkadaşlar. Biiznillahi. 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 Bien'amillahi. Bien'amillahi. Evet arkadaşlar. Burada da ne varmış? İşte burada da görüyorsunuz. Esre var arkadaşlar. Bi ikramillahi. Ra harfinin kalın olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Buradaki elifin yine buradaki gibi bi e. Mesela bu bi e, bi en'a, bu bi ik, değil mi? Bi ikram, bi izni. Bakın elifi görüyorsunuz. Hareke almış. Burada da hareke almış. Dikkat edelim arkadaşlar. Bi ikramillahi. Bi ikramillahi. Ra kalın okunuyor. Allah lafzı ince okunuyor. Li ihsanillahi. Li ihsanillahi. Li ihsanillahi. Evet, Allah lafzı ince okundu. Lam elifi görüyorsunuz. Li, i. Biri lam için, biri elif için. Çünkü lam elif, lam ve elifin birleşmesine meydana geliyor. Önce her zaman lam geliyor, sonra elif gelir, tamam mı? Lam eliften. Li en'amillahi. Bakın bu sefer li, lam esre almış. Elif üstün almış. Li e. Li en'amillahi. Allah lafzı da ince okunuyor arkadaşlar. Li halqillahi. Yani burada kaf harfinin kalın olması bir şey değiştirmiyor arkadaşlar. Önemli olan buradaki harekedir. Li halqillahi.
H harfinin kalın olduğunu, kaf harfinin kalın olduğunu, Allah lafzının ince okunduğunu unutmayalım arkadaşlar. Li halqillahi. Li halqillahi. Evet arkadaşlar, bugün lafzatullah'ı gördük. Allah lafzının özel okuyuşunu gördük. Neydi arkadaşlar? Kendisinden hemen önceki harfin harekesi üstün ve esre ise yok. Allah yok. İnşallah izlesin. Allah'a emanet selam.